Türkiye'de iPhone 14 alanlar ne iş yapıyor? İşte cevaplar. Apple 7 Eylül günü gerçekleştirdiği etkinlikte iPhone 14 serisini tanıttı. 23 Eylül günü Türkiye'de satışa sunulan telefonların fiyatları ise tartışma konusu olmuştu. Muhammet Ali Sarı isimli vatandaş sosyal medya hesabından paylaştığı bir videoyla dikkat çekti. Apple şubesinden çıkan vatandaşlara ne iş yapıyorsunuz diye soran Sarı'nın videosu gündem oldu. İşte Sarı'nın o videosu.
iPhone 14 alan insanlar ne iş yapıyor? Beyler hayırlı olsun. iPhone 14 aldınız galiba.
Aynen kardeşim.
Size bir sorum var. Ne iş yapıyorsunuz?
Tabii. Telefoncuyuz kanka. Satmak için aldık.
Süper. İşle uğraşıyorsunuz.
Avukat.
Teşekkürler. Gerçekten mi? Sonra ne iş yapıyorsunuz acaba?
Serbest mi?
Hayırlı olsun. iPhone 14 aldınız galiba. Ne işle uğraşıyorsunuz?
Yani tekstil, alım, satım, araba, telefon, her türlü iş.
<laughs> Süper.
Telekomünikasyon, telefon işiyle uğraşıyorum. İkinci el alım satım işleri yapıyorum. İkinci el satım.
Siz de mi?
Evet, gördüğünüz gibi.
<laughs> Sizden önce sorduğumda telefoncuydu.
2 2 4 tane aldım şu anda.
4 tane cihaz aldınız. O zaman sizden önceki telefoncu geçtiniz. Onlar 2 tane almıştı.
Hayırlısı olsun abi.
<laughs> Oo Mustafa, sen de mi iPhone 14 aldın yoksa?
Yok be kardeşim, telefonu değişime getirme anasını satayım. Bize o para ne gezer?
Ben de ne iş yaptığını soracaktım.
Ne iş yapıyor, öğrenciyiz.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.